Ey rahmeti bol Allah'ım, rahmetini ver Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Selamun aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Camimize geldik Allah'a şükür. Ey rahmeti bol Allah'ım, rahmetini ver Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Allah ya Rabbi, çok şükür. La ilahe illallah. <clears throat> Bismillah. Ah. Kara yüzüm süre gelsem, sana canım verebilsem. Bismillahirrahmanirrahim. Nur cemalin görebilsem, ya Muhammed, ey Can Ahmet, senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Gözyaşlarım çağlar akar, Ya Muhammed, ey Can Ahmet. Ya Rabbi şükürler olsun. Ya Rabbi yerden bereketimizi, gökten rahmetimizi kesme. Ya Rabbi biz nankör kullarına bakıp da kurban olduğum güzel Mevlam. Bizleri affeyle Ya Rabbi, bizleri bağışla, bizlere merhamet eyle Ya Rabbi. Sen merhametlerin en merhametlisin Ya Rabbi, kurban olduğum güzel Mevlam. Şöyle güzel bir kar yağdır kurban olduğum Allah'ım Ya Rabbi. Bir hafta şöyle Ya Rabbim kurban olduğum. Bereketini ver Ya Rabbim, bereketini ver kurban olduğum güzel Mevlam. Sana sonsuz şükürler olsun Ya Rabbi, verdiğin nimetlerine, sağlığa, sıhhate, afiyete. Aldığımız tertemiz nefese Ya Rabbi hamdolsun Ya Rabbi, şükürler olsun. Bütün Müslüman kardeşlerime hayırlı sabahlar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Allah'a emanet olun.